Ne geçecek eline? Geri getirecek mi kardeş? Getirecekse hadi gidelim birlikte öldürelim.
Ya bırakın Allah aşkına, siz benim ne yaşadığımı bilmiyorsunuz. Annem, kardeşim bizim hayatımızı mahvetti adam. Bir tek Hasan değil, her şeyimizi aldı elimizden.
Ben adam değilim o zaman ya. Benim ilk gördüğüm yerde kafasına sıkmam lazım o zaman Onur.
O ne demek?
O gece kazada ölen sadece senin kardeşin değildi. Cenk. Benim yeğenimdi.
Nasıl yani?
Cenk'le annesi yani ablam. Benim hayattaki tek ailem. Ben Cenk'i kendi ellerimle mezara verdim. Ablam o günden sonra şuurunu kaybetti. Böyle bitki gibi hayata kapadı, öyle yaşıyor. Onur benim de ailemi yok etti. Ama ben adam değilim tabii, onu öldürmedim ya.
Bu durum başka mı?
Neyi başka? Neyi başka oğlum? Birbirimizin acısını mı yarıştıracağız? Seninki daha büyük, benimki daha büyük diye. Sen şu anda dünyanın en kıymetli şeyine sahipsin ya. Ailen var, annen var, seni seven kardeşin var. Bunlar önemli şeyler.
Ben kardeşime söz verdim ama.
Ha, kardeşin de öyle mezarda yattığı yerden seni bekliyordu. Gitsin abim katil olsun diye. Oğlum bak, ben senin acını çok iyi anlıyorum. Ama bu böyle olmaz. Sen öyle eline silah alıp gidip birini öldürecek adam değilsin. Ben de öyle biri değilim. Ya burada birbirimizin acılarını dinlerken kanının çekildiğini görüyorum. Fırat bak, iyi olunmaz, iyi de olur. Ben biliyorum. Senin bu deli kanın kafanı karıştırıyor. Ama ben bunu böyle bırakmam. O Onur'u bulacağız, cezasını çekecek.
Bu kadar mı yani?
Bazısına ölüm kurtuluştur. Bırak ölmesin. O cezaevinin duvarlarında Hasan'ın, Cenk'in hayaletleriyle yaşasın. Cezasını çekecek oğlum. Adalet, adalet. Efendim Hakan. Tamam, sen gelişmelerden haberdar et beni.
Bulmuşlar mı?
Onur kaçmış. Perihan da ortada yok. Bak bu halini görünce sevineceğim vallahi adamın kaçtığına ha.
Bırakmadınız ki bulayım çocuğu.
Bundan sonra da zor bulursun. Perihan çocuğu dünyanın öbür ucuna kaçırır. Hayatta da bulamazsın.